Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yes Real Estate'in değerli hocası Güven Açık ile yaptığımız sohbetimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz biraz da ekonomik belirtiler sebebiyle gayrimenkul sektöründe oluşan bir alıcı pazarı. Alıcı pazarının hem sektör profesyonellerine olan etkisi hem de son kullanıcıyla olan ilişkisini konuşacağız. Sizin de oldukça üstünde durduğunuz bir konu alıcı pazarı. Ekonomik koşullar sebebiyle aslında negatif bir görüntü de olsa alıcı pazarı gayrimenkul profesyonelleri için bir fırsat alanı yaratabiliyor. İlk olarak isterseniz alıcı pazarı nedir diye bir tanımlamanın cevabıyla başlayalım sohbetimize.
Evet, şimdi iki tane pazar var gayrimenkul sektöründe. Bir satıcı pazarı, bir de alıcı pazarı. Bu iki pazar aslında sporla anlatmaya kalkarsak ikisi de topla oynanıyor. Bir tanesi futbol, bir tanesi basketbol. Öyle düşünebiliriz. Şimdi alıcı pazarında alıcı sayısı ciddi anlamda düşer. Herkesin evi satılıktır. Rekabet çok fazladır. Fakat mülkü alacak potansiyel alıcı ortadan kalkar ya da çok azalır. Bunun sebebi de genellikle neden kaynaklanır? Ya bölgesel bir önemli bir problem çıkar. Nedir bu? Bir deprem olabilir, bir sel afeti olabilir, bir takım bu tip sıkıntılar olabilir. Ya da ekonomik bozulmalardan olur. Ekonomik bozulmada nedir? Alım gücü düştüğü zaman yahut da işte piyasa istediği rahatlıkta parasal olarak dönemediği zaman, Türkiye'de şu anki durumda olduğu gibi krediler de kapatıldığı zaman ister istemez alıcıların sayısı azalınca ve finansman gücü de ortadan kalkınca pazar alıcı pazarına döner. Alıcı pazarında da sıcak para dolaşır ve bankalarda fazla bu konuyu desteklemediği için, desteklediği zamanlarda oldu Türkiye'de, olmadığı zamanlarda işler daha da güçleşir. Yani böyle pazarlarda herkesin mülkü satılık konumuna düşer. Ancak alıcıyı ancak şeyle ararsınız. Yani mikroskopla ararsınız diyebilirim. Yani o kadar pazar daralır. Şimdi şu anda Türkiye'de alıcı pazarının <coughs> olmasının birinci sebebi Birincisi biliyorsunuz ekonomik bir zor dönemden geçiyoruz. Bundan kaynaklanan sebepler var. İkincisi banka kredileri tamamen durdurulmuş durumda. Nakit paranın ortaya çıkmasını bekliyor ülke yöneticileri. Buna biz hani yastık altı para ya da işte denen bir para var. Nakit bu paranın piyasadan çıkıp gayrimenkule yönelmesi yahut da başka bir yere gitmesi bekleniyor. Ekonominin canlanabilmesi için. Tabii bu durumda bu alıcı pazarında iş çok daha hassas bir noktaya geliyor ve gayrimenkul danışmanı alışkanlıklarını değiştirmek zorunda kalıyor. Yani eskiden futbol oynarken kaleye gol atarken şimdi basket topunu filenin içinden geçirmesi lazım. O yüzden de kuralları değişiyor oyunun. Oyuncuları değişiyor, kuralları değişiyor. O yüzden de burada danışmanın hızlı bir şekilde alıcı pazarına adapte olması lazım. Diyeceksiniz ki alıcı pazarı ne kadar böyle devam eder? Alıcı pazarının bu şekilde ne kadar devam edeceğini tahmin etmemiz çok zor. Ancak Türkiye'nin bu yılki konumuna bakarsak, 2024'e bakarsak, geçen hafta konuşmamızda çok fazla şey aldık, eleştiri aldık. Hoca ortalığı kastı, kavurdu, yaktı bizi dediler.
Evet.
Şimdi birazcık da ümit verelim herkese.
Evet.
Bu Haziran ayına kadar alıcı pazarı çok şiddetli bir şekilde hissedilecek. Haziran'dan sonra bu pazar yazla beraber biraz kırılacak ve ekonominin de durumu biraz toparladıktan sonra kendisini yaz sonunda artık bu alıcı ve satıcı pazarı yavaş yavaş dengelenecek ve önümüzdeki kışa doğru biz tekrar alıcı pazarından yavaş yavaş satıcı pazarına doğru geçeceğiz. Satıcı pazarında durum nedir? Satıcı pazarında da ekonomik şartlar daha iyi olduğu için alımlar artar, insanlar daha fazla yatırım yapmaya başlar. Danışman bu sefer alıcı çalışmak yerine satıcı çalışmaya başlar. Bugüne kadar, yani bu yıla kadar ya da geçen yılın ortasına kadar hepimiz satıcı çalışıyorduk, portföy çalışıyorduk, portföy almaya çalışıyorduk. Ama şimdi öyle bir sıkıntımız yok. O yüzden de bu işte işimiz tamamen alıcılara odaklı olarak gitmesi lazım. Burada da aslında ne gerekiyor? Dijital altyapı burada ön plana çıkıyor. Yani size başvuran her alıcıyı kayıt altına tutmanız çok çok önemli. Şimdi şöyle bir kurgu yaparsak, ben bir branda astım yahut da bir internette ilan koydum. Bu ilanın bir takım telefonlar alıyor. Ben kısa bir künye okuyorum, bilgi veriyorum ya da bir brandadan arıyorlar. Ancak bu diyelim ki 10 kişi başvurdu. Bu 10 kişiden bu ilanımı bir kişi alıyor. Geri kalan 9 kişi açıkta kalıyor. Bu insanlara, bunlar alıcı potansiyeli olduğu için bunları bizim kaçırmamamız lazım. Bunun için de işte iyi bir dijital altyapı gerekiyor. Bizim sizlerle hep peşinde olduğumuz şey danışmanların bu dijital eksikliğini gidermemiz lazım.
Şimdi danışman satıcıdır. Çok fazla kayıt kuyut girmeye hoşlanmaz. CRM girmeye hoşlanmaz. Bunlar ona zul gelir, sıkıntıdır. Bunu da biliyoruz. Biz de yaptık bu işi ama bugünden sonra yapmak zorundayız. Yani artık bazı şeylere adapte olmak durumundayız. Nasıl pandemide alıştıysak, adapte olduysak buna da adapte olmak durumundayız. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Benim brandama 10 kişi telefon etti. Bir kişi aldıysa geri kalan 9 kişiyi benim hızlı bir şekilde mercek altına alıp bunların potansiyellerinin gerçek mi, potansiyel mi olup olmadığını anlamak için bir motivasyon analizinden geçirmem lazım. Motivasyon analizine göre de hareket etmem lazım. Nedir bunlar? Birincisi, bu alışveriş ne kadar zaman içinde planlanıyor? İkincisi, bunun için bütçe var mı yok mu? Bu işlem olmazsa bu kişinin hayatında bir zorluk doğar mı anlamak lazım. Eğer burada motivasyon fazlaysa bu durumda biz bu alıcı potansiyellerimizi hızlıca yakın ilişkiye geçip onlarla ofise çağırıp ya da onlarla bir yerde buluşup onları daha iyi analiz etmemiz lazım. Yapılacak olan şey bu.
Burada araya girip şöyle bir şey ekleyebilirim. Şimdi biz kendi altyapımızda yapay zeka teknolojisini kullanarak gelen verilerin mevcuttaki verilerle eşleştirme konularını değerlendiriyoruz. Çünkü alıcı pazarı ya da satıcı pazarı da olsa gelen veriyi içeriye sokmak şu anda gayrimenkul sektöründeki en pahalı olan şey. Yani sizin ilanınız ya da dijital pazarlama araçlarıyla yaptığınız bir reklam faaliyeti sonrasında orada bir alıcı ya da satıcıyı yakalayabiliyor olmak aslında büyük marifet.
Çok doğru.
Bu büyük marifetle yakaladığınız veriyi eğer siz doğru bir şekilde saklayamıyorsanız, saklamakla yetinmeyip sakladıktan sonra da bunu doğru bir şekilde uzun vadeli olarak çalıştıramıyorsanız, az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi o veriden gelen alt başlıkları, işte bütçe olabilir, bölge olabilir, kullanım amacı olabilir gibi verileri toplayıp ve bunları derleyip kendi portföyünüzle eşleştiremiyorsanız harcadığınız reklamlardaki geri dönüşleri anlık olarak alabiliyorsunuz.
Çok doğru.
Bu anlık geri dönüşler sayesinde de aslında arıyorsunuz ya karşılık alamıyorsunuz ya da arıyorsunuz o an size istediğiniz cevap gelmiyor. Siz bir ajandaya kaydedip ya da telefonunuzun rehberine kaydedip bu kişileri hafızanızdan siliyorsunuz, yok ediyorsunuz.
Unutmayın.
Günün sonunda harcadığınız pazarlama bütçeleri de tamamen uçmuş çöp olmuş oluyor. İşte burada pazar fark etmeksizin aslında altyapımızı hem güçlendirmek hem de bunu yeni teknoloji durumlarıyla, yani örnek veriyorum yapay zeka ile ya da farklı bir algoritmayla gelen veriyi mevcut verimizle eşleştirip kaynağı doğru bir şekilde kullanmak burada gayrimenkul danışmanları için aslında en büyük anahtarlardan bir tanesi diye düşünüyorum.
Çok oluyor, evet. %100 çok doğru özetlediniz. Şimdi ben bunu birkaç ofiste bunu çok anlatıyorum, yani alıcı pazarı olduğunu, takip etmeleri gerektiğini. Yaklaşık bir ofis bunu yapabildik. Telefonlara gelen, yani bir ilana gelen telefonlardan arayan kişilere bir hafta, 10 gün, 15 gün ve bir ay içerisinde her hafta dönüş yaptık. Arayışınız devam ediyor mu? Arayışınız devam ediyor mu diye. Ve gördük ki telefon, yani o ilanı arayan kişilerin yaklaşık %30'u, %40'ının arayışı devam ediyor. Ama diyorlar ki kimse bizimle ilgilenmedi, kimse takip etmedi diyorlar. Böyle bir sıkıntı var. Bunun da sebebi sizin açıkladığınız gibi böyle dijital çalışan teknolojilerle çalışan yapılar oluşması lazım. Bunlar oluştuğu zaman bunların hepsi neye dönüşecek? Gelire dönüşecek. Bu da gayrimenkul danışmanının daha fazla kazanması anlamına geliyor.
Hem marka tutundurmak için aslında önemli bir faktör, hem de marka içerisindeki broker ya da gayrimenkul danışmanının da pazarda isminin etkili olması için aslında geri dönüşleri standarda bindirip bir takip etmesi kendi açısından oldukça faydalı olacaktır diye düşünüyorum ben de.
Kesinlikle. Gayrimenkul sektörü tamamen takip üzerine çalışıyor. O yüzden siz müşterinizi, satıcınızı takip etmezseniz maalesef standardın altında kalıyorsunuz.